Kan donduran bir olayın başka bir adresi de Antalya oldu. Antalya'da oğlunun öldürdüğü öne sürülen kadının cesedi gardıropta bulundu. Hacet Mahallesi Kaptanoğlu sokaktaki bir apartman dairesinde yaşayan Fatma S ile oğlu SS arasında iddiaya göre henüz belirlenemeyen nedenle kavga çıktı. Kavgadan sonra kadından haber alamayan komşuları durumu polise bildirdi. İhbar üzerine eve gelen polis ekibi çilingir yardımıyla kapıyı açarak içeri girdi. Dairede araştırma yapan polisler Fatma S'nin cesedini çarşafa sarılmış olarak gardıropta buldu. Kadının boğazından bıçaklanarak öldürüldüğü belirlendi. Fatma S'nin cenazesi yapılan incelemenin ardından Alanya Belediyesi morguna gönderildi. Polis ekipleri cinayet şüphelisi SS'nin yakalanması için çalışma başlattı.